Zulkufê Qado, asıl adı Zülküf Korkmaz, bin dokuz yüz elli dokuz yılında Erzurum Tekman'a bağlı Gomakili'de doğmuştur. Halen aynı köyde çiftçilik yaparak ailesini geçindirme gayreti vermektedir. Abdülkadir Ekili'nin kardeşi olup aslen Diyarbakır'a bağlı Fis köyünden ve Fis aşiretindendir. Annesi Sinem'den klasik folklor ve Kürt ezgileri öğrenir. İlk defa yine annesinden öğrendiği Silo Bego kılamını söyleyerek dengbejlik hayatına adımını atmıştır. Daha çok Klamen Meyrani yani kahramanlık ezgileri ile dinleyicilerine ulaşır. Bunun dışında daha çok siyasi olaylara ve şahsiyetlere yer verdiği altmış kılam ve stran yazıp bestelemiştir. Bunlardan iki örnek Apê Musa ve Ferhat Tepe anılarıyla yapıp seslendirdiği kılamlarıdır.